Niloya, bebek Niloya, siz ne yapıyorsunuz burada? Her yeriniz çikolata olmuş. Çikolatalı pasta yerken üstünüzü başınızı her yerinizi kirletmişsiniz. Hemen sizi banyo yaptırmam lazım. Kıyafetlerinizi de makinede yıkamam lazım. Gel bakalım bebek Niloya. Şu haline bak. Her yerin çikolata olmuş. Gel bakalım, gel gel. Şu kıyafetini çıkartalım. Seni güzelce banyo yaptıralım, tamam mı? Evet. Ay, elbisesi ne kadar da kirlenmiş. Şimdi tişörtünü de çıkartalım, dur. Tişörtünü de çıkarttık. Şimdi Niloya'nın da üstünü başını çıkartalım, tamam mı? Gel sen böyle otur. Beni bekle. Niloya gel bakalım, gel şu kıyafetinin haline bak Niloya. Ah seni yaramaz kız. Evet. Niloya'nın da kıyafetlerini çıkardığımıza göre makineye atıp kıyafetleri yıkayabiliriz. Bekleyin kızlar, makineyi çalıştıralım. Önce çamaşırlarımızı içine atalım. Evet, kıyafetler çok kirlenmiş. Şimdi kapağımızı kapatalım. Ve deterjan gözüne deterjan koyalım. Evet, deterjanlarımızı koyalım. İşte oldu. Şimdi çalıştıralım. Kızlar, çamaşırlarınız yıkanırken ben de sizi güzelce banyo yaptırayım. Bakın banyo küvetiniz burada. Hadi gelin bakalım. Çamaşırlarınız yıkansın, kurusun, ütüleyelim, sonra giyersiniz. Sen de gel bakalım bebek Niloya. Ablanın yanına otur şöyle. Evet, şimdi size su getireceğim kızlar. Evet kızlar, banyo yapmaya başlayalım. Oh, oh, tertemiz olacaksınız şimdi. Ah Niloya, ah. Yüzün gözün her yerin çikolata olmuş. Şu haline bak. Ay çıkmıyor da bu çikolata lekeleri. Ah seni yaramaz kız seni. Evet, Niloya tertemiz oldun. Şimdi bebek Niloya da sıra. Aa, bebek Niloya, ayakkabılarını çıkartmayı unutmuşuz senin. Dur bakalım, ayakkabılarını çıkaralım. Ay ne kadar da küçük ayakların var. Bunu da çıkartalım. Evet, şimdi bebek Nilo'yu da yıkayalım. Oh.
Oh. Yüzü gözü her yeri çikolata olmuş bu yaramaz kızın. Ay, ablasıyla beraber tertemiz oldular, gördünüz mü? Acaba makinede çamaşırlar kurudu mu? Bakalım mı beraber? Kuruduysa onları ütü yapacağız. Sonra da bebek Niloya ile ablasına giydireceğiz. Aa, kızlar çamaşırlarınız yıkanmış kurumuş. Hadi onları makineden çıkartalım. Bakın hepsi mis gibi olmuşlar. Sepetimize koyalım. Çamaşır makinemizin kapağını da kapatalım. İş. Şimdi kıyafetlerinizi ütüleyeceğim. Ama önce sizi havluyla kurulamam lazım. Gelin bakalım. Bakın Niloya ile bebek Niloya'nın kedili bir havlusu var. Gel bakalım Niloya. Oh. Gel gel sen de gel bebek Niloya. Aman aman. Gel şöyle kurulayalım. Ha? Kızlar sizi şöyle kurulayalım. Gel Niloya. Tamam. Hadi bakalım siz burada beni bekleyin. Ben şimdi hemen kıyafetlerinizi ütüleyeceğim, tamam mı? Tamam tamam, bekliyoruz. Tamam. Çocuklar. Ütüm burada. Bu da fısfısım. Evet, önce Niloya'nın kıyafetini ütüleyelim. Bakın bütün lekelerini çıkartmış makinem. Şimdi Niloya'nın kıyafetini ütüleyeceğim. Arkasını da ütüleyelim. Evet, Niloya'nın kıyafeti ütülendi. Şimdi sırada bebek Niloya'nın kıyafetleri var. Evet, bu bebek Niloya'nın elbisesi. Bu da tişörtü. Bakın ikisinin de lekeleri çıkmış. Şimdi onları da ütüleyelim. Evet, onlar da ütülendi. Şimdi artık kıyafetlerini giyebilirler. Kızlar, bakın kıyafetlerinizi yıkadım, kuruttum ve ütüledim. Hadi gelin kıyafetlerinizi giyelim. Önce bebek Niloya giydirelim. Evet, bebek Niloya'nın tişörtünü giydirelim. İşte oldu. Arkasını da bağlayalım. Evet. Şimdi elbisesini giydirelim, çiçekli elbisesini. Evet, onu da giydi. Arkasını bağlayalım elbisesinin de.
Evet. Şimdi ayakkabılarda sıra değil mi bebek Niloya? Banyo yaparken ayakkabılarını çıkartmıştık. İşte bebek Niloya'nın ayakkabıları burada çocuklar. Onları da giydirelim hemen. Evet. Birini giydirdim. Şimdi diğerinde sıra. Evet bebek Niloya. Seni giydirdik. Oldu. Gel bakalım sen şimdi burada dur. Ablanın da kıyafetini giydirelim. Gel bakalım Niloya. Evet, Niloya da kıyafetini giydi. Tertemiz oldular. Bir daha öyle gizli gizli çikolata yiyip üstünüzü başınızı kirletmek yok, tamam mı kızlar? Görüşürüz çocuklar.